Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Vakıfbank'ta altın hesabı açma işlemi nasıl yapılır, altın hesabını nasıl açabilirim sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Videomuza başlayalım. Vakıfbank mobil kullanıcısı iseniz tüm işlemler başlığında hesaplar altın çağı hesap açmaya girerek altın çağı hesabı yani altın hesabını Vakıfbank'ta kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Altın hesabının ismi Vakıfbank'ta altın çağı hesabıdır. Onun dışında Vakıfbank şubelerine giderek diğer Vakıfbank müşterisi değilseniz önce müşteri olup ardından Vakıfbank altın hesabınızı kolaylıkla açabilirsiniz. Bu videomuzda Vakıfbank'ta altın hesabı nasıl açılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.